Kıssa BİR AYET arkadaşın var mı? Hangi ayet sizi tarif ediyor? Sizi anlatan bir ayet var mı? Bazen bir ayet sizinle arkadaş olmak ister. O ayeti çokça duyarsınız. Bir kitap açıp bakarsınız, bir ayet gözünüze ilişir. Kitabı kapatırsınız, bir video açarsınız, aynı ayeti dinlersiniz. Bu sizde çok etki etmez. Ama sosyal medyada dolaşırken aynı ayet bir daha karşınıza çıkar. Vaaza gidersiniz, o ayet vaizin dilinden dökülür. Namaza gidersiniz, imam sesli namazda aynı ayeti okur. O ayet sizinle buluşmak istiyor. Sizinle arkadaş olmak istiyor. O ayete çok ihtiyacın var ve Allah onu senin karşına çıkarıyor. Ya seni uyarıyor ya sana bir bilgi veriyor ya seni müjdeliyor. Rabbim ayetlerden dostlarımızı çoğaltsın. Kendinizi Kur'an mihengine vurunca mümin vasıflarınız mı ağır basıyor? Yoksa küfür vasıflarımız mı sık sık kontrol edilmesi gerekli? En güzele emanet olunuz güzel insanlar. Selam olanın selamıyla. Esselam, esselam vesselam. Çok teşekkür ederim siz üyelerimize. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.